Aylardır doları konuşuyoruz. Ben ne zaman dolar üzerine yazsam, böyle arada sırada o meşhur bir söz var yani, dolar bizim paramız ama sizin sorununuz sözü. Bu sözü söyleyen e, işte Nixon döneminin Hazine Bakanı John Connally diye birisi. Bir politikacı, aslında çok da ünlü politikacı. Yani o, o Başkan Kennedy'nin o vurulma sahnesini hatırlıyor musunuz? Arabada üstü açık bir limuzinde gidiyor, ateş ediliyor, vurularak öldürüldüğü sahne. İşte Texas valisi olarak o zaman Connally arabanın ön koltuğunda oturuyor ve iki kurşun yarası o saldırıda alıyor. Yani böyle işte tarihi bir görüntüde de yer almış birisi ama asıl dünya onu bu olaydan çok o e, Roma'da bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bu G on toplantısı o zaman toplanıyor. O toplantıda bütün o G on ülkelerinin Maliye Bakanlarına bakarak o ünlü, onlara hitaben o ünlü sözü söylüyor. Dolar bizim paramız ama sizin sorununuz. Bu durumu en iyi açıklayan sözlerden biri yani tarihi olarak. Çünkü evet, dolar Amerikan parası ama doların başına ne geliyorsa bu Amerika dışındaki bütün ülkeleri etkiliyor. Tüm piyasalar bu nedenle de aylardır Fed'i izliyor. Yani sadece piyasalar ve piyasa aktörleri değil burada izleyen, e, ülkelerin ekonomi yönetimleri de Fed'in atacağı adımı, ne yapacağını, doların başına neler geleceğini yakından izliyor. Çünkü dediğim gibi yani dolara olanların her aksiyonun etkisi e, sadece bu Amerika içinde değil, işte dünyanın dört bir tarafında kendisini hissettiriyor. Şimdi özellikle bizim gibi, Türkiye ekonomisi gibi e, ekonomiler bundan etkileniyor. Çünkü biz dış etkilere açık ekonomilerden birisiyiz. Şimdi hani bir ara çok konuşuldu. Maaşımızı dolarla almıyoruz. Ev kiramızı dolarla ödemiyoruz. Gerçi ödeyenler var, belki maaşı alanlar var ama halkın büyük bir çoğunluğunun kira ve maaş anlamında dolarla işi yok. Ama bir dolarize ekonomiyiz. Yani sürekli açık veren, dışarıdan borçlanan e, ve istediğimiz düzeyde yüksek büyümeyi kendi tasarruflarımızla sağlayamadığımız için dışarıdan yabancı sermaye girişini temin etmek zorunda olan bir ekonomiyiz. Yani bağımlıyız. İşte dolarizasyon dedik. Şimdi rakamlara baktığımız zaman dolarizasyonu görüyoruz. Yani Türkiye'de e, yabancı para vadeli ve vadesiz mevduatların geniş para arzına, işte M ikiye olan rakamına baktığımızda dolarizasyonda yüksek seyrediyor, oldukça yüksek seyrediyor. E, yurt içindeki kredilere bakıyorsunuz, bunların üçte biri yabancı para cinsinden veriliyor. Bankacılık sistemindeki mevduatlara bakıyorsunuz, bunların büyük bir bölümü yabancı para ya da kur korumalı mevduatlardan oluşuyor ki kur korumalı mevduatlar da aslında dolara endeksli bir şey. Şimdi böylesine yüksek bir dolarizasyon var. Dolayısıyla bunun için dolardaki her gelişme bizi etkiliyor. Şimdi bir yandan Amerika'ya bakıyorsunuz. Amerika e, tek başına Amerika'nın ekonomisi, işte dünyanın en büyük ekonomisi, küresel ticaretin yüzde onunu ve gayri safi yurt içi hasılanın da dünyanın global gayri safi yurt içi hasılasında yüzde on beşini tek başına Amerika gerçekleştiriyor. Şimdi bunlar yüksek oranlar. Ama doların para birimi olarak e, dünya ticaretindeki payı bu oranların çok çok üzerinde. Dolar şimdi resmen olmasa da fiilen dünya parası, çünkü şu anda dünyada doksana yakın ülke parasını fiilen dolara bağlamış durumda. Bu arada yedi sekiz tane ülke de fiili olarak doları doğrudan kullanıyorlar para birimi olarak. İşte Merkez Bankası rezervlerine bakın dünyadaki, hani Çin'inden bilmem e, Türkiye'sine kadar yüzde altmıştan fazlası dolar cinsinden tutuluyor. Bu borçların işte yüzde kırkı döviz işlemlerinin, bütün dünyadaki foreign e, F X işlemlerinin yüzde doksanı neredeyse dolar cinsinden yapılıyor. Yani dolayısıyla doların böyle bir ağırlığı ortamda olduğu ortamda Fed para politikasını sıktığı zaman o etki Amerika'da kalmıyor. Zincirleme az önce saydığım o aktarım mekanizmaları da bütün ülkelere, bütün piyasalara, bütün coğrafyalara yayılıyor. Herkes hissediyor. Şimdi küresel finansal koşullar ne yapıyor Fed yaptığında? Küresel finansal koşulları da sıkılaştırıyor. Koşullar sıkılaştırdıkça özellikle bizim gibi gelişmekte olan piyasa ekonomilerinde borçlanma ya da gelişen ekonomilerde piyasa ekonomisi olmayan borçlanma ve borç çevirmede sıkıntılar bu sefer ortaya çıkmaya başlıyor. Yine bu ekonomilerde bir finansal stres e, meydana geliyor. E, o nedenle Fed'i, sadece hatta Fed'i de değil, Fed'le beraber bütün o geri, hard currency dediğimiz paraları ve o ülkelerin ekonomilerini yakından izlemek lazım. Hani İngiltere Merkez Bankası'nın ne yaptığı da önemli, Avrupa'nın da Japonya'nın da ne yaptığı önemli. Bunlar yakından takip edilmek zorunda çünkü buna göre aksiyon almakta büyük fayda var. Şimdi bundan sonra ne olacak? Şimdi Fed bir süredir faiz artırmaya başladı. Biz ilk artırdığında bu etkileyecek diye konuştuk ve yavaş yavaş Fed faiz beklendiği gibi artırmaya başladı ama orada beklendiği gibi artırdı ama beklenmediği gibi yüksek hızla artırdı. Her toplantıda sıfır nokta yetmiş beş artıracağını kimse beklemiyordu. Bundan sonra burada bugüne kadar etkiyi gördük. Peki bitti mi bu? Şimdi işte Financial Times'ın kısa süre önce bir yaptığı anket vardı, böyle önde gelen akademisyenler arasında yapmış. Fed'in faiz indirimlerinin devam etmesi bekleniyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üç hatta iki bin yirmi dördün önemli bir bölümü dolar faizinin yüksek seyrettiği bir dönem olacak. Yani bundan bir sene önce sıfırlar civarında olan bir faizi biz artık dördün üzerinde göreceğiz. Bunun bir maliyeti var çünkü biz dolarize bir ekonomiyiz ve gene konuyu hep aynı yere bağlıyoruz ama yüksek enflasyon da sürdüğü sürece biz e, güçlü dolarizasyondan kurtulmamız mümkün olmayacak. Dolayısıyla enflasyon bu düzeyde seyrettiği sürece biz dolarda ne olduğunu, dolardan etkilenmeye devam edeceğiz. Onun için dolardaki Fed faiz artışları e, evet doların belki e, sorunu gibi görülüyor ama bizim sorunumuz.